İslam medeniyetinin dünya medeniyetine katkılarını anlatmaktadır. Her bölümde özellikle Türkiye'den Türk bilim adamlarının katkıları var. Mesela ev bölümünde Taki El Cezeri'nin katkıları var. Şehir bölümünde Mataçı Nasuh'un, haritacılık bölümünde Piri Reis'in haritaları, evet. Hastane bölümünde Sabahattin, Şerafettin Sabuncuoğlu'nun katkıları vesaire, Takiyüddin'in katkıları hepsi teker teker zikredilmiş.
Evet. Bu sergi Ekim'e kadar açık kalacak demiştim ben.
5 Ekim'e kadar açık kalacak. Sabah 10'dan sabah 3'e kadar ziyaret edilebilir.
Evet. Hocam bu sergiyle ilgili şu anda önümde bulunduğumuz su terazisinin, evet.
Filli su saati, evet. Bu El Cezeri tarafından icat edilmiş bir su saatidir, filli su saatidir. El Cezeri Mardin, Diyarbakır'da yaşamış bir Türk bilim adamıdır. Bu saat içindeki bir su mekanizmasıyla çalışır ve yukarıdaki ejderler ve kartalın hareketiyle, bir top hareketiyle devreden bir sistemle her yarım saatte bir çalışmaktadır.
Evet, bu sergide bilime katkısını anlatır mısınız?
Bu sergi dünya medeniyetine, İslam medeniyetinin yaptığı katkıları, armağanları göstermektedir.
Ayrıca burada sanal yolculuk da yapılacak tarihe.
Ayrıca pek çok sanal oyunlar ve aktif aktiviteler vardır. Burada tüm gençler özellikle eğlenerekten bilim tarihimizi öğrenebilirler.